Hemen taksiye bindik. Fır.
Diğer abiler de çıktı mı Hacı abi senden?
Ha?
Diğerleri de çıktı mı? Hani hep grup halinde gittiniz ya cezaevine.
Ha, hepsi çıktı.
Heh, evet.
Hepsi çıktı. Zaten o zaman kimse kalmamıştı. Kimse Hakkı vardı, Osman vardı, ben vardım.
Evet.
Öbürleri hep şey etmişti.
Daha önceden çıkmıştı.
Öbürleri önceden 20 gün yattı. Faik'le abim 20 gün yattı.
He.
Muhittin abi filan. Onlar 20'şer gün yattılar. Çıktılar. Biz öyle şey ettik. Tabii oradan gittik eve. O evden tabii bayram. Sabah oldu. Sabahleyin tekrar indik. Nur Kitap Evi'ni açalım dedik. Açtık. Biraz işte öğlene doğru bir de baktım ki şeyler geldiler oraya, misyonerler. İkisi de oraya geldi. Bizden adres almıştılar. Lan ne oldu, siz nasıl çıktınız buradan? Vallahi ne bileyim, bizi saldılar dedi. Sonradan öğreniyoruz. Ne oldu? O misyonerler misyonerler şeyden, Hollanda'dan, İngiltere'den baskı geliyor bunlara. Lan siz nasıl demokratsınız? Biz burada Müslümanlığı yayanları içeri mi atıyoruz da siz anladınız <laughs> Hristiyanlığı yayanları içeri attınız diye baskı geliyor. Bunlar da korkuyorlar, diyorlar ya bunlar Ankara'ya da baskı yaparlar. Ankara'ya baskı yapar, bizim meslekten de ederler. Ne yapalım? Bunlar diyorlar ki ya bunları çıkaralım salalım diyorlar. Bir tanesi de orada diyor ki ya diyor bunları çıkaracağız tamam diyor. Müslümanlığı 3,5 aydır burada yayanlar 3,5 aydır yatıyor diyor. Bu millet bize ne der diyor. İyi diyorlar, onları çıkaralım da ondan sonra onları çıkaralım. Bak Allah'ın ettiği işe bak, tam o ana denk geliyor. Yani gidiyoruz biz. <laughs> O ana denk geliyor, çıkıyoruz. Falan. Bunu sonradan öğrendik falan. Derken oradan işte biz başladık şeye, o Hami'nin şeyini, o meyhanesini falan şey yaptık. Orada 85-80 kişi her gün, her saat bütün anladığım mıydı namazlarda hep beraber kılıyoruz. Herkes bize bakıyor. Samsun çalkalanıyor. Nurcular meyhaneleri kapattı diyerek. Tabii hakimler geliyor, bilmem ne geliyor filan bize soruyorlar. Biz de bir iş yapmışız gibi böyle methederek söylüyoruz onlara. Meğer onlar bize anladı, fundumuzu arıyormuşlar içeri almak için. Derken 5-6 ay sonra öyle bu hizmet devam ederken 5-6 ay sonra bizi içeri aldılar. Tekrar. İçeri giriyorum lan, bakıyorum içeride hani o eski ağalar yok, bir şeyler yok lan. Nerede bunlar? Ya sen bilmiyor musun? Ulan ne bileceğim ben çıktıktan sonra buradan bir haberim yok. Ya dedi sen çıktın ya o akşam o ustada küfrettiği yerde bir çıban çıkmış.
Allah Allah.
Kıçını. Beni Nurcular çarptı diye bar bar bağırıyor, yakıyor çıbanı.
Bu bar bar bağırıyor. Ulan bu akşam öyle, ertesi akşam öyle filan. Kıçının altına böyle minderlerden böyle simit gibi şeyler yapmış. Yan oturuyor olmuyor, yatıyor olmuyor filan. Bar bar bağırıyor. Nihayet diyorlar ki ya diyorlar bu bizi uyutmuyor. Alın bunu hastaneye. Hastaneye alıyorlar. Hastanede bakıyorlar ki çıban değil, basur değil. Kesiyorlar daha fena oluyor. Sarmıyorlar, sarmalıyorlar onu tekrar hapishaneye gönderiyorlar. Hapishaneye gönderince efendim şeyde jandarma teşkilatı da yukarıdan hapishaneyi basıyor. Yani onlara yaptırmış. Onları basıyor. Onların bütün mühimmatlarını bilmem nelerini hep çıkarıyor o şeyleri.
Esrarlarını, silahlarını.
Yani hepsi. Onları koyuyor. Ondan sonra bunları hep ayrı ayrı yerlere gönderiyor. Çoğu öldü oralarda. Bunu da Artvin cezaevine gönderiyor. Kimle biliyor musun? Selahattin Sevindik'le beraber. Ona çok hakaret etmişti. Selahattin Sevindik'le şeye binmiş, oradaki birisi anlatıyor. Ben içeri girdim ya, o malumatları aldım. Diyor ki Selahattin Sevindik, ben ikisini bir kelepçeye vurmuşlar. Otobüsten gidiyorlar. Şeyin önünde otobüs gelmiş. Selahattin ayağa kaldırmış. Nuri Aydın demiş. Samsun hapishanesi elindeydi demiş. Allah'ıma hadsiz şükürler olsun ki beni tam istediğim gibi gönderiyor deyince Nuri Aydın da yürek selamet, orada ekip yok, bir şey yok. Selahattin Sevindik çok dehşet bir insan. Sonradan bütün hapishanelerde isim yaptı. Bizim çocuk hapishanedeydi. Geldi, ben bunu Selahattin Sevindik diye anlatınca ne dedi? Selahattin Sevindik'e sen gel. Ya Selahattin Sevindik tabii dedim, ben onu namaz kıldırdım orada 3 ay dedim şeyde, hapishanede beni çok severdi. Filan. Ulan dedi, o dedi bütün Türkiye hapishanelerinde çok büyük isim yaptı dedi filan. Öylesi bir insan. Ne? O da diyor kaldım. Nuri Aydın demiş. Samsun hapishanesi elindeydi. Allah'ıma şükür olsun ki beni tam istediğim gibi gönderiyor deyince Nuri Aydın da yürek selamet. Tabi Artvin'e gitmişler. Artvin'de cezaevinde olanlar Azmi anlatıyor. Azmi geldi bak oraya. Sanki bize anlatmak için geldi. Oranın kabadayısı. Azmi diyor ki bir şey can kurtaran yok mu diye bir bağırma var diyor. Çok fena diyor. Dedim ne oldu? İki kişi geldi Samsun'dan birbirini öldürüyorlar dediler bana. Koştum gittim baktım ki Selahattin paçasından tutmuş bir de kolundan bir o duvara vuruyordu. Duvarlar hep kan diyor. Barbar o bağırıyor. Selahattin şeydi. Bana da bir tokat vurmuştu orada hapishane elindeydi. Geldim buraya da hasta oldum geldim diyor. Bana tokat vurmuştu.
Falçatayı verdim şeye diyor, Selahattin'e, bu kadar eziyet çekme, bundan işini gör dedi. Vurmuş, vurmuş, şişlemiş her yerden. Kan oralarda. Allah öldürmeyecek ya. Ondan sonra bırakmış öldü diye. Hemen ambulans gelmiş, ambulans almış çıkartmış onu. Doğru Trabzon'a getirmişler. Trabzon'da işte öteyi sarmışlar, beriyi sarmışlar, merhemlemişler falan filan derken 6 gün sonra gözlerini açıyor. Ben neredeyim? Diyorlar ki Trabzon hastanesinde. Aman! Pisliklerinizi yiyin, beni buradan alın, beni burada öldürürler. Bizim sülale orada ya. O hesap bizim sülale de vurguncu. <laughs> O hesap ediyor ki onlar duyacak, beni öldürürler burada. Bizim yaptığımızı o biliyor o işleri. Halbuki hiç bizim haberimiz yok. <laughs> Şimdi sülale de böyle kabadayılık işleri olursa koşarlar oraya. Böyle her tarafa. Yani kabadayılık olmasa öyle gelmezler. Ben dayıma bile burada şey ettiler, dediler ki gidelim Hamdi'yi ziyarete oradan gelenler. Dedi ki ne gideceğim oraya dedi. Adam mı vurdu da girdi içeri dedi. Yani adam vursan gelir. <laughs> Hükümete kafa tuttu girdi içeri dedi. Kafa tutma kabul ediyorlar. Halbuki bu adam tarikata da giden adam. Ama vurgun oldu mu koşar.
Tamam.
Kabadayılık var orada filan. Sülale öyle <laughs> bizim. Neyse efendim. Buradan bunu veriyorlar şeye, Sinop'a. Kalenin içindeki hapishane o zaman. Sinop'taki gardiyanlar da hep namaz kılan adam. Duymuşlar ki bu namaz kılanlara eziyet ediyor diye, burada etti diye. Demişler ki ya bu namaz kılanlara hediye etmenin ne olduğunu buna bu akşam gösterelim. Tamam demişler. Herkes çekildikten sonra kapılar kilitleniyor bunun koğuşunda, yıkıyorlar bunu falakaya. Bar bar bağırıyor ama kale duvarlarından dışarı çıkmıyor ses. <laughs> Derken efendim iyice sabaha kadar dövüyorlar. 15 gün yatıyor, çıt yok. 15 gün sonra kalkıyor ayağa, biraz geziyor. Onu tekrar vuruyorlar bir hafif daha dayak. Derken bu şeyde Sinop hapishanesinde böyle çekiyor bu. Hani dayak, sopa filan. Oradan veriyorlar onu Çorum'a. Hani açık hakkını kazanıyor. Açık hakkında Çorum'a veriyorlar. Çorum'da Şahabettin geliyor bizden beraber kalan. Benim arkadaşım bu daha evvel. Bu da müebbet hapse mahkum olmuşlar. O geliyor. Diyor ki Hamdi, her gün şey diyor, mahkum dövüyor. Çıkıyor olta atmaya diyor. Ulan sen Samsun'da böyle böyle ederdin diyor. Bir kafa diyor, ağız burun kan yıkılıyor yere diyor. Müdür en nihayet dedi ki diyor, ya bu geberecekler, sizin başınıza bela olacak, bırakın şunu filan diyor. Ama gene bunu dövdü. Döve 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 en nihayet dışarı çıkıyor.
Yani doluyor cezası çıkıyor ama böyle dayak yiye yiye. İşte 15 gün şeyde çarşambada kumarhanesini açıyor, bilmem ne ediyor karşı geçede. Kör Aslan'ın şeyi kahvesi de beri geçede. Kör Aslan'ın kahvesi de büyük kahve ama kumar oynatmıyor. Fakat Kör Aslan da böyle orada sarhoş olduğu zaman çok kavga eden birisi. Çok kavga ettiği için korkuyorlar, onun oraya gelmiyorlar yani. <laughs> Sarhoş oldu mu alkolik de şeyini kaybediyor. Neyse bu orada 15 gün geziyor, oynuyor. Çok kumar filan. O gene korumaları etrafında iki tane. Falan. Silahlı milahlı. 15 gün sonra işte Terme'de bu kabadayıların bir düğünü oluyor. Terme'de. Onlar da 7 kardeş. Onları da tanıyorum. Bunlar bunu davet ediyorlar. Hani hep filan beyleri davet ediyorlar, onu da davet ediyorlar. Davette olacak ya, içiyor bu. İçinde içkiyi kaldıramıyor filan, anladın mı ki böyle tam sarhoş oluyor. Tam sarhoş oluyor. O zaman da silah atmaya sıra geliyor. Agalar ya, köy var yerde silah atıyorlar.
Evet.
Silah nişan atmaya sıra geliyor. Bu da silah atarken bu 7 kardeşin bir küçüğünün abi küçük parmağından silah vuruyor ucundan. Kan oluyor. Kardeşleri geliyor. Ya bizim düğünümüzde bizim kardeşimizi vurdun oldu mu diyor filan. Da çok sarhoş ya. Yani ne oldu? Yani parmağının ucundan vurdu. Ne oldu diyecek ama ne olmuş yani değil de onlar da bize kafa tutuyor anlıyorlar. Silahları yedisi birden çekiyor. 329 tane mermi vuruyorlar. Bizim Zalım Nihat vardı. O da bizden beraberdi 19 yaşlarında filan. Bizden de o koğuşta. O biliyor. Ondan sonra büyük isim yaptı o çarşambada. Zalım Nihat ismini aldı şeyde. Sonradan da namaza döndü bu. Namaza dönünce bunu da anladın mıydı? Bir caminin şeyinde altında Kur'an kursu yapıyorlar. Oranın mütevelli heyetini aldılar onu. Böylesi bir insan. O bize anlatıyor, buraya Samsun'a geldi. Tanışlık verdi bize yani beraber kaldığımız filan şey gibi çocuktu ama sonradan heybetlenmiş bilmem ne olmuş filan. Filan. Dedi ki Hamdi abi dedi. Orada dedi böyle, o da orada, onu da çağırıyorlar oraya. Böyle diyor ganseli böyle füze gibi 3 metre yukarı çıktı diyor. Aşağıya vurdu diyor. O ne iki tane koruması kaldı ne kendisi kaldı. Hepsi gitti diyor. İşte şey oldu.
Ya.
Yani sonu öyle oldu. Üstada şey etmenin bak sonunda çeke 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 en sonu da böyle gitmesine sebebiyet veren sarhoş olarak bak. Yani sonu da çok berbat. Kör Aslan belaydı yani oralar. O Kör Aslan İstanbul'a 4 tane kardeşi var. İstanbul'a şey ediyorlar. Sen diyorlar İstanbul'a git. Senin kahveye kimse gelmiyor. Kahveyi satalım. Koyalım bankaya. Bankadan faizini gönderelim sana. Oradan ne şeyin varsa içersin, ne dersin, alkolik olmuş ya, bulamazsa takılacak adamlara. Kimseye de zıkkımlanırsın da kimseye de böyle olmasın diyorlar. Onu gönderiyorlar oraya. Bu bir günü orada dururken gece üstadı rüyasında görüyor. Diyor ki ben Bediüzzaman'ım. Ben onunla çok bahsediyordum ya Bediüzzaman. Ben Bediüzzaman'ım. Senin diyor 3 günlük ömrün kaldı. Doğru Samsun'a git. Bu da o nasıl gördüyse alıyor şeyi doğru Samsun'a gidiyor. Çarşambaya. Çarşambaya diyor ki benim 3 gün ömrüm kaldı. Ben Bediüzzaman rüyamda gördüm. Benim diyor anladığım şeydeki paramı çekin getirin.
Bankadaki.
Bankadaki. Bankadaki para geliyor. Büyük bir meblağ. Güzel bir yerdeki menkul lazım. Helal. Diyor ki bundan diyor ablamı hacca gönderin diyor. Bir kısmını ayırıyor. Bundan da mezarımı yapın diyor. Geride büyük bir meblağ kalıyor. Bunu da diyor karşıdaki Kur'an kursuna verin. Tabi bunu yaparken bu şeyi yerine getirirken o Kur'an kursunun da mütevelli heyetinde Zalim Nihat. Zalim Nihat diyor ki gittim diyor, dedim ki diyor Aslan abi beraber gidelim de verelim. Dedi ki diyor yok ben oraya girecek adam değilim dedi de diyor ağladı. Biz içeride verirken diyor o kafasını o şeyin caminin duvarına vura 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 kanattı. Ben seni daha evvel niye tanıyamadım diye ağlayarak diyor.
Üstadı kaçırdı mı?
Sonradan anlıyoruz ki o her zaman bizim sohbetlere geliyor. Biz namaza kalkıyoruz. O gidip yatıyordu. Orada ben oraya girecek adam değilim ya ondan.